Cahillikler Köşesi.
Almanlar 1. Dünya Savaşı'nda üniformalarını hangi malzemeden yaptırmıştı?
Isırgan otundan. 1. Dünya Savaşı sırasında Almanya'da ve Avustralya'da pamuk kıtlığı vardı. Pamuğun yerini tutabilecek uygun bir madde arayan bilim adamları zekice bir çözüm denedi ve çok az miktarda pamuğu ısırgan otuyla karıştırdılar. Sonrasında Almanlar hiçbir sistematik üretim olmadan bu maddeden 1,3 milyon kilo yetiştirdiler. Isırgan, pamuğa kıyasla daha kolay yetişen bir tarım ürünüdür. Pamuk çok fazla sulama ve bol miktarda zirai ilaç ister. Isırgan bir ceket giymek Alman askerlerinin vücuduna hiçbir zarar vermedi. Çünkü kaşındıran tüyler üretimde kullanılmadı. Bu arada ısırgan otunun farklı kullanımlarını ilk Almanların keşfetmediğini de belirtelim. Avrupa çevresindeki arkeolojik kalıntılar bu bitkinin balık ağı, sicim ve giysi yapımında kullanıldığını gösteriyor.